Merhaba sevgili izleyicilerimiz, Binevi Gazete YouTube kanalı izleyicileri. E, bugünkü konuğumuz e, Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Murat Emanetoğlu. Merhaba diyorum.
Merhabalar.
E, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Herkese sağlıklı günler dileyelim. Güzel haftalar olsun inşallah.
Aynen öyle. Aynen, aynen. Şimdi e, Murat Bey, e, kadın doğumla ilgili bir sürü şeyler konuştuk sizinle. H P V aşılarına kadar hepsini konuştuk gerçekten. E, bu sefer e, menopozla ilgili, kadınlarla ilgili konuşacağız. Replasman tedavileri. Şimdi bu konuda kafalar e, aynı kolesterol ilaçları gibi karışık gerçekten. Yani kolesterol ilaçlarına da karşıydı insanlar. Hala da süren bir şey var ama artık yavaş yavaş alışıldı, alıştık diyelim. Ama e, hormon tedavileriyle ilgili işte e, ailesinde kalp hastalığı olanlar, e, inme riski olanlar, işte akciğerle ilgili. Ben bunları e, böyle dağıtmayayım ama siz hem sıkıntıları hem de tedavilerdeki yeni yaklaşımları bize anlatırsanız hepimiz için belki açıklayıcı olur.
Şimdi e, biz tabii uzun yıllardır menopoz tedavisini veriyorduk aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sonradan e, bundan bir on beş yirmi yıl önce bir grup e, bu tedavide kullandığımız ilaçların bir kısmı için altmış beş yaş üstünde e, meme kanseri riskini artırdığı, işte e, bunun yanında e, damarlarda pıhtılaşmaya yol açıp e, bu inme risklerini artırdığı gibi bir takım riskler e, ortaya kondu bazı çalışmalarda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bazı ilaçlar piyasadan kaldırıldı vesaire. Bir şekilde e, şöyle bir korku gelişti herkeste.
Hı hı.
Eyvah, ben şimdi hormon ilacı kullanırsam veya işte doğum kontrol hapı kullanırsam onun gibi veya işte hormon replasman tedavisinde östrojen progesteron hormonu kullanırsam meme kanseri olacağım gibi böyle bir e, panik oldu.
Evet.
E, ama en son yapılan çalışmalar bambaşka geliyor. E, bu çalışmalar şöyle, e, en son İngiltere'de bir çalışma geldi.
Evet.
yüz yirmi bin kadında on beş yıllık bir çalışma yapıldı.
yüz yirmi bin çok iyi bir rakam.
yüz yirmi bin. Yani bugüne kadar yapılmış en yüksek ve en uzun süreli çalışma bu.
Hı.
Ve e, gelen sonuçlar çok çarpıcı. Bir kere e, daha önceden saptanmış bir meme kanseri olmayan ya da ailede bununla ilgili bir genetiği olmayanlar bu çalışmaların dışında tutuldu tabii ki.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Ama e, rastgele yapılan, hatta e, ikiz kardeş, eş yumurta ikizi, tek yumurta ikizi olan e, bir kardeşe de yapılmış bu.
Hı hı. Evet.
Yani bunlar tekrar değerlendirildi ve görüldü ki bu altmışar bin kadına verildi, bir altmış bin kadına verildi, altmış bin kadına verilmedi ve on beş yıl.
Hı hı.
on beş yılın sonundaki çalışmalarda her iki tarafta meme kanserinde istatistiksel bir anlamlı fark yok.
Hı
Ama bunun dışında ne de fark var?
Ne var?
Ee, hormon replasman tedavisi alanlarda demans, Alzheimer daha az, kalp hastalığı daha az, ee, diğer e, kolon kanseri, şeker vesaire, yani e, başka kronik hastalıkların daha az olduğu, bunların hayat kaliteleri açısından cinsel hayatlarının daha kaliteli ve uzun seyrettiği anlaşıldı.
Hı hı.
E, genital bölgedeki e, rahim sarkmaları, işte genital kuruluk diyelim, o genit, e, menopozun e, kurulukla ilgili gelen o ağrılı sendromları vesaire, bu ikincil sorunlar, kemik erimesi, bütün bu ikincil sorunlar hormon kullananlarda daha az.
Hı hı. Getirdiği bütün o yan etkiler. Hı. Hı hı. Hı. Hı hı.
Şimdi hormon kullanmanın mantığı nedir? Yani oradan başlayalım.
Evet. Hı hı. Yani kaç, eee, özür dilerim, menopoza girdi bir kadın.
Evet.
Eee, tabii ki aynı anda, eee, tedaviye de başlarsa çok iyi olabilir ama başlamadı, sonra işte ne kadar süre içinde başlayabilir? Başlarsa ne kadar?
Yani ne kadar ne kadar erken başlasa o kadar iyi.
Hı.
Tabii şimdi biz gözü kapalı herkes kullansın demiyoruz.
Ha, öyle mi?
Tabii. Gözü kapalı herkes aynı doz kullansın diye de bir zorumuz yok.
Hı.
Fakat şu var, e, kadının yumurtalıklarında artık yumurta bittiği zaman menopoza girmiş oluyor.
Evet.
Menopoza girdiği zaman da artık vücut e, daha önceden e, yaptığı östrojeni artık yapamaz hale geliyor.
Hı hı, üretemiyor.
Ve östrojen de aslında kadın vücudunda, yumurtalığında, rahiminde, idrar torbasında, genital bölgesinde, sadece oralarda da değil, e, damarlarda, kalpte tabii tabii yani menopoza girene kadar erkeklerle belirgin bir kalp hastalığı farkı var yani kadınların östrojen kalp hastalığından koruyor biliyoruz.
Kalp belki, değil mi? Damarlar. Hı hı.
Dolayısıyla yani bir kadında östrojen normal olması gerekenin çok altına düştüğü zaman o zaman e, kadında uzun sürede bir takım riskler günden güne yavaş yavaş artmaya başlıyor.
Hı hı. Artıyor. Hı hı.
Hayat kalitesi düşüyor, daha erken cildi değişiyor, yaşlanıyor, vücut formasyonu değişiyor, erkek tipi göbeklenme başlıyor, kemikler erimeye başlıyor. Yani kadın yaşlanıyor açıkçası.
Evet, menopozlu kadınlarda değil mi? Bel bölgesi, e, belini göremiyoruz çok fazla. Yani vücutları ilk öyle değişiyor sanki.
Aynen o bel, bel ve kalça formasyonu erkeğinkine dönüyor ve öne doğru göbeklenme başlıyor.
Hı hı. Hı. Hı hı.
O kalçalar e, kadınsı formasyonunu da kaybediyor.
Kaybediyor.
E şimdi bu kemik erimesi e, daha uzun sürede olduğu zaman kemik erimesi e, kalça kırıklarına, eklem kırıklarına vesaire de yol açıyor.
Hı hı.
Neticede hani ben bunu şey olarak tanımlıyorum. Hani kadınların can suyu gibi bir şey bu.
Hı hı.
Yani biz bunu kadınlarda e, belli bir süre verebildiğimiz kadar versek ki orada eskiden bir yaş sınırı vardı altmış beş, artık o yaş sınırı da kalktı.
Şimdi onu soracaktım. Hı, onu ben de soracaktım.
O yaş sınırı da kalktı. Yani artık kadınlar düzenli olarak iki yılda bir mamografi meme ultrasonu, iki yılda bir kemik yoğunluğu ölçümü ve iki, her sene yıllık düzenli kontrollerini yaptırdıktan sonra kadınlarla ilgili riskler çok azalıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ve çok daha diyelim bir yirmi yıl, otuz yıl daha yaşayacaksa kadın, belki kırk yıl, bu dönemi çok daha kaliteli olarak yaşaması mümkün. Yani sadece sene sayısıyla bakmayın, kadının cinsel hayatının daha uzun sürdüğü, aktivitesinin daha uzun sürdüğü, özgüvenli ve enerjisiyle başka ikinci sorunlarla uğraşmaya daha geç başladığını düşünün.
Hı. Özgüveninin, eee, kaybolmadığı.
Bir nevi aslında kadının ömrüne de birazcık uzatmış oluyorsunuz.
Hı hı.
Kiminkine kalça eklem kırığından birçok kadın yatalak hale geliyor.
Evet. Hı hı.
Belki iyileşemiyor. Onun komplikasyonlarından kaybediyoruz. E şimdi bunu yetmiş beş seksen yaşında yaşayacak kadın doksan beş yüz yaşında yaşayabilir yani.
Hı hı. Ne kadar güzel bir şey söylüyorsunuz. Peki, eee, hormonlara baktıktan sonra, eee, mamografi de, eee, onu önce sorayım da, böyle iki yılda bir mamografi, eee, diyoruz ya da her yıl işte check-up programlarında mamografiler var. Eee, radyasyon alıyorsunuz falan filan gibi şeyler var.
Şimdi eks-, ek-, ekstrem bir risk yoksa, yani aileden gelen veya, e, daha önce yapılmış tetkiklerde riskli bir görüntü yoksa her yıl mamografi önerilmiyor.
Hı hı. Hı hı. Ne kadarda bir?
İki yılda bir öneriliyor ama her yıl ultrason öneriyoruz.
Hıı. Hı hı.
Ultrasonla radyasyon alınmış olmayacağı için yine de gözden bir şey kaçmasın diye onu öneriyoruz.
Ultrason, evet. Hı, tabii, tabii. Hı hı. Hı hı.
Ha, ultrasonda şüpheli bir şey görülür. Daha önceden gözükmeyen yeni bir oluşum gözükür.
Hı hı.
O zaman tabii ki mamografi yapılır ama, e, hani rutin tarama iki yılda bir mamografi için.
Hı hı. Ultrason Ha, yani ultrason bunun için, eee, uygun bir şey.
Ultrason şu anda zaten ultrasonu her yıl öneriyoruz. İki yılda bir mamografi ile birlikte öneriyoruz.
Hı hı. Hımm, anladım, anladım.
Öyle, o şekilde.
Peki, eee, hormon tedavileri, eee, yani herhâlde hormonlara bakıyorsunuz, tamamen de yok olmuş olabilir, değil mi? Bunu bilmeyerek soruyorum.
İşte hormon seviyelerine bakılıyor.
Östrojen. Hı.
Şimdi tedavide de farklı seçenekler var.
Hı hı.
Bunu tablet şeklinde verebiliriz. Yani bir döneme kadar Türkiye'de vardı ama şu anda piyasada yok, bant şeklinde verebiliyoruz veya bir takım krem jel şeklinde de verebilme imkanımız var.
Hı. Hı hı.
Hı hı.
Dolayısıyla östrojeni farklı yollardan, e, kişiden kişiye, onun adaptasyonuna da uygun. Yani kimisi hap kullanmayı tercih edebilir, kimisi krem şeklinde her günlük sürmeyi tercih edebilir.
Hı hı.
Bir şekilde farklı yollardan kullanıyoruz ama e, bazen e, genital bölgede problemler oluyor. Fitil şeklinde de kullanabiliyoruz.
Hı.
Değişik formları var. O şekilde kullandırıyoruz.
Hı hı.
Eğer rahimi varsa, bir şekilde ameliyat olup rahimini aldırmamışsa o zaman bunun yanına belli bir dönem progesteron hormonu da eklemek gerekiyor.
Hı hı.
Rahimde başka sorun çıkmasın diye.
Ne çıkabilir mesela? Onu da söyleyelim.
Sadece östrojen verirsek rahim içi kalınlaşıp kanamaya sebep olabilir.
Hı.
Daha ileride rahim içinde polip veya hücre değişimine neden olabilir.
Hı hı.
Rahim varsa mutlaka ya progesteronlu bir hormonlu spiral olabilir veya o da krem veya e, kapsül şeklinde veya vajinal fitil şeklinde kullandığımız değişik formları var. Kişinin kendi adaptasyonuna, kendi ihtiyacına göre biz e, hatta bu kremleri kullanırken dozunu bile ayarlayabiliyoruz.
Hı.
E, belli bir miktar veriyoruz. Yetersiz gelirse biraz artırabiliyoruz. Bunların hepsini e, değişken olarak, e, seçenek olarak sunabiliyoruz tabii.
Kullanıyorsunuz. Peki, eee, son zamanlarda, eee, tedavileri isteyen kadın sayısında artış var mı? Yani kadınların da bilinçlenmesi, eee, açısından soruyorum.
E, sosyal medyada tabii bunlar paylaşıldıkça, anlatıldıkça, sadece biz anlatmıyoruz bunu.
Hı. Hı hı. Tabii.
Açtığımız zaman YouTube'da veya Instagram'da pek çok meslektaşımız bunlardan bahsediyor oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani oralara bakan kadınlar ya da şimdi yapay zeka çıktı. Herkes yapay zekaya soruyor zaten bize gelen e, daha bilinçli ya da e, araştırmacı diyelim e, kadınlar, hastalarımız, gebelerimiz hepsi.
Hı. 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 Hı.
Herkes yapay zekadan soruyor. Ben şunu alsam ne olur, bunu alsam nasıl olur?
Şu yaştayım, şöyle oldu falan gibi ya da sonuçlarını mı gösteriyorlar?
Evet, menopoz tedavisi nedir diye bir de onlar var.
Hı.
İşte e, öğreniliyor tabii. Yani neticede bu çalışmalar her yerde anlatılıyor, paylaşılıyor. Biz de bu çalışmalara göre yeniliyoruz. Yarın başka bir çalışma tam bunun aksini söyleyebilir. O zaman deriz ki yani bu çalışma vardı ama bakın bur- burada da böyle bir çalışma çıktı.
Hı hı.
Bu sefer e, tedavinin şekli değişebilir. Zaten tıp ve bilim böyle bir şeydir yani.
Tıp ve bilim böyle ama hani bazı, ımm, işte yumurta örneğinde gibi, o çok klasik bir örnek, yumurta yıllarca yemeyin dediler, sonra yiyebilirsiniz dediler gibi. Bu hormon tedavilerini biz böyle yaptık ama bununla, eee, aslında yan etkiler fazla olabiliyormuş, böyle olmalıymış dendiğinde tabii tedavi olanlar için kötü bir şey. Böyle bir olasılık var mı? Yani yan etkiler neler olabiliyor? Onu da söyleyelim aynı zamanda.
Ya biz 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 aslında o süreçleri epey geçtik.
Hı.
Yani ben e, çok uzun yıllardır zaten E, bu e, kadınlarda eksilen hormonu yerine koymanın çok gerekli olduğunu düşünen bir hekim olarak hani bu çalışmadan çok memnun oldum.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü hani kullananla kullanmayanı biz burada e, sürekli gördüğümüz için gerçekten aradaki farkı görüyoruz.
Hı hı. Görüyorsunuz. Hı hı.
Bir de hayat kalitesi diye bir şey var.
Tabii ki.
Yani hayatı da kaliteli yaşamak lazım. Neticede şu anda kimse yüz elli yaşına kadar yaşamıyor. Burada yaşayacağımız altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz yıllık bir süre var.
Hı hı. Neyse, evet. Hı hı.
Hani biz bunu hem sağlıklı yaşayalım hem de kaliteli yaşayalım.
Hı hı.
Yani ikisine de bakmak lazım. Eğer bir riskiniz yoksa, e, bunu kullanmaya devam.
İşte o riskleri bir daha tekrarlayalım.
Ya ailede hani genetik olarak meme kanseri riskini taşıyorsa kişi veya daha önceden pıhtı atma hikayesi varsa ailede, yani ona yatkınlık yine o da genetik bir durumdur.
Hı. Hı hı.
O genetiğine bakılabilir onun. Öyle bir genetik risk taşımıyorsa, hani bununla ilgili işte çok fazla sigara içmiyorsa örneğin gibi, e, bunun, bütün bunlar yoksa gönül rahatlığıyla hemen bütün kadınlara tavsiye edebiliriz tabii.
Hı. Her kadın kullanabilir. Anladım. Yani, eee, ben, hani, her şeye rağmen bir de yan etkileri oluyor ya, diyelim ki, işte, eee, bir ilacı kullanmak zorundasınız. Kullanmak zorunda olduğumuz ilaçlar var onla ama onların yan etkileri de var.
Şimdi alerji yapar, öyle olur böyle olur, değiştirebiliriz.
Hı. Hı.
Örneğin krem veririz, döküntü yaptı, hapını veririz.
Hıı. Hıı.
Yani başka bir şekilde de veririz. Yeter ki hani gerçekten ihtiyacı olsun. Tabii bunu kullanmayınca bunu şöyle düşünmeyin. Bu bir, e, örneğin bir, e, hastalığınız var, enfeksiyon geçiriyorsunuz.
Hı.
Antibiyotik kullanmazsanız durum kötüye gidecek, zatürre olacaksınız falan. Bu öyle bir şey değil. Bu sizden eksilen bir şeyi tamamlıyor. Koruyucu hekimlik gibi düşünün.
Bir de bu çok uzun sürede etkilerini gösteriyor tabii ki, olumlu etkilerini de.
Biz e, kısa, kısa sürede gösterdiği etki ateş basmalarını filan anında kaldırıyor. O tür menopozun ilk baştaki etkileri.
Hı hı.
Ama uzun süreli etkisi menopoza bağlı ikincil gelişecek diğer uzun sürede göreceğimiz problemleri ya tamamen ortadan kaldırıyor ya örneğin Alzheimer demansı yarı yarıya azaltıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kemik erimesine bağlı süreci çok daha ileri yaşlara kadar geciktirebiliyor veya tamamen engelliyor.
Hı hı.
Hani o şimdi o faydalarına ve oradan çıkacak zararlara baktığınız zaman e, hayat kalitesinin yanı sıra bir yandan da korumaya alıyoruz.
Hı hı.
Yani biz kadınların o şekilde de belki ömrünü uzatıyoruz.
Hı hı. Tabii.
Kemik ağrısı, fizik tedavi masrafları, onlar bunlar, bakım bakım süreçleri falan, yani baktığınız zaman aslında biz bunları öteliyorsak veya tamamen ortadan kaldırabiliyorsak biz demek ki iyi bir şey yapıyoruz.
Çoğu kadın değil mi? Eee Hı hı.
Öyle bakmak lazım.
Peki, eee, Doktorlar arasında tedaviyle ilgili şeyler var. Hâlâ, eee, eski hekimler, eee, daha böyle ihtiyatlı gibi görünüyorlar. Bir kısım, eee, bütüncül tedavi uygulayanlar kesinlikle şey yapıyorlar, öneriyor, kesinlikle öneriyorlar.
Öneriyorlar.
Eee, kendilerinin kullandığını söyleyen he-, kadın hekimler, hani onlar da ben de kullanıyorum bakın diyen bir sürü hekim de var. Ama işte aynı zamanda dediğim gibi hala, e, bir böyle kafa karışıklığı sanki şimdi siz, e, bir kadın, e, hastalıkları hekimi olarak, e, üstünüze alınabilirsiniz ama sanki yeterince, e, doktorların bilinçlendirmesi, yani size gelen hastaları bilinçlendirmenizden ziyade böyle kamuoyuna ne bileyim bunun H P V için nasıl uğraşıldıysa aslında bu da bir kamu sağlığı sorunu. Gerçekten öyle yani. seksen yaşındaki pek çok kadını biliyoruz ki kemiği kırıldığı için düşüyor.
Doğru.
Yani maalesef bu var.
Doğru.
Çok işte annelerimizde yaşadılarsa, anneannelerimizde, e, çevremizdeki pek çok kadında bu oluyor.
Doğru. Doğru.
Yani kırılıyor ve düşüyor.
Şimdi, şimdi hekimler arasında da tabii şöyle bir şey var.
E,
Yani madem ki kanıta dayalı tıbba inanıyoruz ve bunu takip etmemiz de gerekiyor.
hı hı. Tabii.
Bunu takip ettiğimiz zaman bunun, buradan gelen bu çalışmalardan haberdar olduğumuz andan itibaren bizim ona göre yaklaşımda tabii yaklaşım göstermemiz gerekiyor ama bazen hani e, daha muhafazakar yapıda olan, yani hekimlik açısından daha muhafazakar olan ve yani kendi kalıplarının dışına çıkmak istemeyen o kişilikte olan meslektaşlar olabilir.
Hı hı. Bir tavır almamız gerekir, evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Dünyanın her yerinde olabilir. Geçen yıl bana Kaliforniya'dan bir Türk hasta geldi.
Hı hı.
Eşiyle on yıldır orada Silikon Vadisi'nde çalışıyormuş.
Hı hı.
Kadıncağız şey dedi, ben dedi gelemedim, pandemide de gelemedim. Ancak gelebildim dedi. Ne oldu dedim. yedi yıldır yalvarıyorum Amerika'daki doktoruma, bana tedavi vermiyor. Ben o tedaviyi almak istediğimi söylememe rağmen vermedi diyor. Sırf bu tedavi için kalkmış Türkiye'ye gelmiş ve bir şekilde bize ulaşmış. Biz tedavisini verip yollamıştık. Çok mutlu bir şekilde gitti yani.
Çok ilginç, değil mi? Evet. Hı hı.
Nihayet yani ben bu kadar yaşlanmayacaktım. yedi yıldır ne hale geldim filan diye geldi. Yani bu çok acı bir şey.
Of.
Ee, şimdi bunları gördüğünüz zaman hakikaten o zaman e, yani insanların hayatını daha kaliteli yapmıyorsanız ve belli bir takip programıyla birlikte bilinçli bir şekilde ki bunu algılayabilecek kapasitede olan kadınların mutlaka değerlendirilmesi lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani düzenli iki yılda bir mamografisini yapacak, her yıl takibe gelecek, muayenelerin olacak, işte günlük egzersiz de yapmak gerekiyor menopozda, egzersizini yapacak, beslenmesini ona göre düzenleyecek.
Hı hı. Hı hı.
Yani hepsini birden bir bütün halinde değerlendirdiğimiz zaman e, bunu e, o kapasite varsa karşıdaki hastada ve bunu da talep ediyorsa o zaman onu e, o imkandan niye mahrum bırakalım?
Bir bütün. Hı hı. Hı hı. Tabii.
Yani buna hakkımız yok.
Aynen.
Dolayısıyla hani bir şekilde e, ben bütün meslektaşlarım bu yeni gelişmelerden sonra da artık e, bizimle aynı düşünceye gelmiş olduğunu tahmin ediyorum.
Hı hı.
Öyle olmasını umuyorum. Umarım öyledir.
Umarım öyledir.
Herkes de hekimine bunu sorup e, bu tür desteği ve düzenli takipleriyle bu tedaviden faydalanmayı isteyebilir.
Hı hı. Bu güzel bir şey tabii ki. En azından, hani, eee, bunun, eee, zararı değil yararının olduğunu bilmemiz kadınların.
Tabii. E bir sürü. E, e,
Eee, çünkü, ııı, ya, menopoz yaşı, ııı, hakikaten hayatın en dinamik zamanında oraya da denk gelebiliyor.
e kırk yaşında menopoza girdiğini düşünün yani insanın ve önünde bir elli yılı daha var yani.
Evet, evet. Hı hı. Yani, mesela.
Ve elli yıl, on yıl sonra bu kadının kemik erimesiyle uğraştığını, cinsel hayatının e, tamamen bitmiş olduğunu, hayat kalitesinin her geçen gün daha geriye gittiğini filan e, düşünün.
Hı hı. Hı hı.
Halbuki altmış yaşına kadar bunu kullansa biz altmış yaşında yaşayacağı sorunları belki o seksen yaşında yaşayacak yani.
Son Hı. yetmiş seksende yaşayacak.
Bir oradaki yirmi yıllık kaliteli hayatından mahrum bırakmış olacağız.
Hı hı. Yani, şöyle bir şey var: Erkekler, eee, andropoza girdiklerinde, kabul edelim ya da etmeyelim, eee, cinsellikle ilgili bir sorun yaşamazken kadın, eee, cinsellikten, eee, menopoza girme aşamasında soğuyor, eee, ve biş- bir sürü belirtiden dolayı uzaklaşıyor imajı var. Bu doğru mu? Bu, yani, bu yüzde yüz mü doğru bu?
E, bu bu yüzde yüz doğru değil ama bazı kadınlar e, testosteron düzeyi de menopozda düşüyor.
Hı.
Testosteron kadında libidoyu sağlar, erkekte de öyle.
Hıı. Hı hı.
E, belli bir seviyenin altına düşünce kadında da erkekte de bu cinsellik olayında e, geriye düşme oluyor.
Hıı.
E, biz ona da bakıyoruz. Orada da bir bazen eksiklik oluyor. Onun da e, takviyesini yapmak gerekiyor.
Hıı.
Dolayısıyla hani bunların hepsi bir bütün, hepsi birlikte değerlendiriliyor.
Hı hı. Anladım. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Eee, çok güzel bilgilendirdiniz gerçekten.
İnşallah kadınlara
Eee, yararı olacaktır eminim.
kadınların hayatını daha güzelleştirebiliriz ve buradan birkaç kişinin de hayatına dokunmuş olabiliriz.
<giggles> Evet. Aynen, aynen. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler.
Hoşça kalın.